BUDDHA'NIN 53 Öğretisi serisinin yeni bölümünden herkese yeniden merhabalar sevgili izleyen. Yepyeni bir öğreti, yepyeni bir kart. Hadi başlayalım. Kendini bağlardan özgürleştir. İnsanlar neden keder içinde yaşar? Çünkü bir şeylere tutunurlar. Tutunduğun an kendi mutsuzluğunu yaratırsın. Çünkü burada hiçbir şey kalıcı olmayacaktır. Hayat bir nehirdir. Akmaya, değişmeye devam eder. Bir sonraki anı bile kestiremezsin. O yüzden bir şeye tutunur ve biraz sonra onun ellerinden kayıp gittiğini fark edersen büyük bir ızdıraba, derin bir mutsuzluğa kapılırsın. Ve çelişki şudur. Kaybetmezsen ve seninle kalır, arzularını tatmin ederse o zaman bir gün ondan da sıkılırsın. Çünkü zihin her zaman yeniliklere ihtiyaç duyar. Zihin her zaman yenilik peşindedir. Yeni bir şeyler arar. Hiçbir şeye tutunmazsan nasıl mutsuz olabilirsin? Tutunmak mutsuzluk yaratır. Çünkü tutunmak istersin ve şeylerin doğası gereği şeyler değişirler. Sen tutunamazsın. Daima ellerinden kayıp giderler. Onlara tutunmanın hiçbir yolu yoktur. Eşine tutunursun, çocuklarına, ebeveynlerine, arkadaşlarına tutunursun, kişilere, şeylere tutunursun ve her şey sürekli bir değişim içindedir. Sen bir nehri kollarında tutmaya çalışırsın ve nehir hızlı akar. Bilinmeyen bir hedefe doğru ilerlemektedir. Sen hüsrana uğrarsın. Eşin bir başkasına aşık olur, sen hüsrana uğrarsın. Kocan kaçar, sen hüsrana uğrarsın. Çocuk ölür, sen hüsrana uğrarsın. Vücut hastalanır, zayıflar, ölüm kapıyı çalmaya başlar, sen hüsrana uğrarsın. Ama bu hüsranların sebebi senin beklentilerindir. Sen onlardan sorumlusun. Bu yerin bir yuva olmadığını ve senin evsiz bir gezgin, bilinmeyen topraklarda bir yabancı olduğunu ve terk etmek zorunda kalacağını, gitmek zorunda kalacağını anlarsan, o noktaya nüfuz ettiysen, bunu anladıysan o zaman hiçbir yeri bir yuvaya dönüştürme. Evsiz bir gezgin, bir parivrajaka ol. Acaba böyle mi okunuyordu? Hatta kelimenin gerçek anlamıyla böyle olabilirsin. Bu sana bağlı. Gerçekten gezgin olabilir ya da spiritüel anlamda gezgin olabilirsin. Benim üzerinde durduğum gerçek anlamda bir gezgin olmak değildir. Ama önemli olan ne? Buda'nın üzerinde durduğu da gerçek anlamda bir gezgin olmak değildi. Bunu iyi anla. Buda ne yapacağını, gerçek anlamda onun peşinden gitmeni ya da gitmemeni söylemedi. Milyonlarca insan gerçekten onun peşinden gitti. Evlerini, ailelerini bıraktılar. Gerçekten tüm ülkede dilenerek dolaşan bhikkhus oldular. Gerçekten anlarsan o zaman bunu bu şekilde hayata geçirmene gerek kalmaz. Evde olabilirsin. Eşin ve çocuklarınla olabilirsin. Yine de hiçbir şeyin sana ait olmadığının bilincinde olabilirsin. Bağlılıklar kurmadığının bilincinde ol. İşler değiştiği takdirde değişimi kabul etmeye hazır olduğunun farkında ol. Dökülen süt için gözyaşı dökmeyeceğinin, Ağlamayacağının, aklını yitirip delirmeyeceğinin farkında ol. Bana göre bu gerçek bir gezgin olmaktan çok daha önemlidir. Bunu farkındalığının derinliklerinde anlamak yeterlidir. Benim üzerinde durduğum spiritüel bir gezgin olmaktır. Bedeni bir dilenci gibi sürüklemene gerek yok. Ruhunun o gezgin olmasına izin ver. Bu yeter. Ruhun için bir bağ yaratma. Yine yeniden çok güzel bir öğreti. Teşekkürler Buda. Bu tip spiritüel konularla ilgili ya da bir takım arayışlarda olan insanların her biri her şeyi bırakıp gitmeyi düşünmüştür diye düşünüyorum en az bir kere. Belki hala öyle düşünüyorsundur. Gitmen gerektiğini, her şeyi bırakman gerektiğini, hiçbir şeye sahip olmamak gerektiğini, bir bağ kurmaman gerektiğini düşünüyor olabilirsin. Bağlılıklarından, yapıştığın şeylerden kurtulup özgürleşebilmek için. İşte burada tam olarak bundan bahsediyor Buda. Sana kimse gitmen gerektiğini, her şeyi bırakman gerektiğini söylemiyor. Evet, bunu yaparsan bir yol kat edebilirsin ama bunu yapmadan da bir yol kat etmek mümkündür. Hatta bunu yapmadan gerçekten bir yol kat edebilirsen bu çok daha değerlidir. Bir şeyin yoksa zaten o senin için yoktur. Onunla özdeşleşmemek çok kolaydır. Çünkü zaten yok. Neyle özdeşleşeceksin? Ama bir şey varken, bir şeyi kullanmaya muktedirken, o şey senin himayendeyken ona yapışmıyorsan, onunla özdeşleşmiyorsan, onunla derinlerde bir bağ kurmuyorsan, onun kullanıcısı olduğunun farkında, onun sahibi olmadığının farkındaysan, işte bu gerçekten fiziksel olarak bir gezgin olmaktan çok daha değerlidir. Ben çok denedim. Üniversitede tuşlu telefon kullanmaya başlamıştım. Yapışmamak için. Sosyal medya kullanmıyordum. Bir şekilde iletişim kurmak zorundaydım. Derslerim vardı. İşte arkadaşlarımla, ailemle bir şekilde iletişim kurmak zorundaydım. Tuşlu telefon kullanmaya başladım. İş hayatına girene kadar böyle oldu. İş hayatına girdiğimde artık WhatsApp kullanıyoruz ve bunu kullanmak zorundasın dediler. O yüzden bir akıllı telefon edindim yine. Ama yine sosyal medyaya direndim. Instagram hesabım çok uzun yıllar, bir 4-5 sene kadar yoktu. Sonra YouTube'da bir şeyler yapmak istedim. Mavi Çene'yle başladım, biliyorsunuz sodyum sülfatı. Bilmiyorsanız da kanalı biraz böyle <laughs> aşağı doğru indirin videoları, göreceksinizdir. Hiçbir şekilde izlenmiyordu. Yani bir şekilde hani birileri izleyecek, o ona, o ona, algoritma bir şeyler <laughs> algılamaya başlayacak ve izlenecekti. Ama hiç izlenme yoktu. Benim bir şekilde bunu duyurmam gerekiyordu, farkındaydım. Bu yüzden bir sosyal medya hesabı edindim. Yine Instagram açtım. Instagram hesabım yokken gerçekten o özgürlüğün tadını alabiliyordum. Yani uzaklaştığın zaman çünkü görebiliyorsun geçmişteki bağlılıklarının ne kadar güçlü olduğunu. Yokken bunu çok net bir şekilde görebiliyordum. Zaten yok yani, neye yapışacaksın? Instagram hesabı edindiğim zaman tabii önce dedim ki sadece iş için, işte paylaşımlarım için kullanacağım. YouTube'da bir paylaşım yaptığım zaman bunu duyuracağım. Sadece bunun için kullanacağım dedim.
Zamanla tabii böyle kendi sınırlarını aşabiliyor insan. Taviz tavizi doğuruyor. Biraz daha takılayım, bir de şuna da bakayım vesaire vesaire, öyle alışıyorsun. Ve amacının dışında da kullanmaya başlıyorsun. Burada dengeden kayabiliyorsun. Defalarca da düşündüm tekrar kapatayım diye. Daha bu sabah düşündüm hatta. Kapatmak kolay, yani kapatıp evet bir süre yoksunluğunu hissedersin ama zaten yoktur. Ve bu kolaydır ondan kopmak. Değerli olan onun içerisindeyken kontrollü bir şekilde gerektikçe onu kullanmak. Ona yapışmadan kontrolü eline almak. Değerli olan bunu yapabilmek. Sosyal canlılarız. Bir daha inzivaya çekilmemiz bizim için artık çok da mümkün değil. Günümüzde özellikle çok da mümkün değil. Devir değişti, dönem değişti. Eskilerde belki daha çok mümkündü ama şu an öyle değil. Hepimizin öncelikle bunun farkında ve kabulünde olması gerektiğini düşünüyorum. Yalnızken tek başına kalmak kolaydır. Çünkü yalnızlık ve tek başınalık farklı şeylerdir. Ama kalabalığın içindeyken tek başına kalabilmeyi başarmak, kendinin farkında olmak, aklını yitirmemek, kontrolü hala elinde tutabilmek, benliklerinin ayırdına varmak, onlardan ayrışabilmek ve dışarıdan gelen etkilere karşı uyanık olabilmek, fiziksel olarak yalnız başına kalarak elde ettiğin sonuçtan çok daha kıymetlidir. Şöyle düşün, evde yalnızsın, seni sinirlendirecek hiçbir şey yok. Çünkü yalnızsın, dışarıdan bir etki yok. Dışarıdan hiçbir etki yok. Nasıl sinirlenebilirsin ki? Yani küçük ufak tefek şeylerle kendi kendine ayağını bir yere çarparsın, yine sinirlenirsin. Bu ayrı bir mevzu ama dışarıdan gelen etkinin gücünden bahsediyorum. Biraz da böyle güzel okumalar, olumlamalar yapınca o ben iyiyim ya dersin. Ben çözdüm bu işi, tamam artık sinirlenmiyorum. Sinirlenmezsin tabii. Dışarıdan bir etkiye açık değilsin ki şu anda. Bir de kalabalıkta izle kendini. Dışarıdan gelen etkilere rağmen hala aynı iç huzurunu koruyabiliyor musun? Toplumun içerisinde bunu başarabilmek bu yüzden bu kadar değerlidir. Ve o zaman hiç kimseyi, evini ya da herhangi bir eşyanı terk etmene gerek kalmaz. Bahsedilen de tam olarak bu diye düşünüyorum. Bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar sevgili izleyen. Bir yorumun, düşüncen, önerin, gelen bir ilham, paylaşmak istediğim bir şey olursa aşağıya yorumları bırak lütfen. Bir sonraki Buda öğretisine kadar kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal.